Galatasaray genç yıldızla anlaştı. Süper Lig'de son iki sezonun şampiyonu olan Galatasaray devre arası transfer çalışmalarına da erken başladı. Sarı Kırmızılılar flash bir ismi gündemine aldı. Galatasaray gurbetçi yıldız Eren Dinkçi'yi kadrosuna katmak için düğmeye bastı. Daha önce de gündeme gelen genç futbolcuyu renklerine bağlamak için Freiburg'la ön görüşmelere başlayan Sarı Kırmızılılar Eren Dinkçi ile anlaşmış durumda. Geçtiğimiz sezonu Heidenheim'da kiralık geçiren yirmi iki yaşındaki sağ kanat oyuncusu Alman ekibinde otuz dört maçta forma giyip on bir gol beş asistlik performans sergiledi. Yaz transfer döneminde Freiburg'a transfer olan Eren Dinkçi santrafor hattında da forma giyebiliyor. Abdülkerim Bardakçı için on milyon euro. Galatasaray forması altında başarılı bir performans sergileyen milli stoper Abdülkerim Bardakçı'ya devre arasında Suudi kulüplerinden teklif geleceği öne sürüldü. Arap ekiplerinin yıldız oyuncu için on milyon euroyu gözden çıkardığı, başarılı stopere de Galatasaray'da kazandığı ücretin beş katını önerdiği öğrenildi. Galatasaray'daki performansıyla transfer piyasasında dikkat çekmeyi başaran Abdülkerim Bardakçı için yönetimin ise sezon sonundan önce oyuncuyu satmamayı tercih etti ve yaz sezonu içinde tekliflerin olgunlaşmasını bekleyeceği öğrenildi. Sarı Kırmızılıların kış transfer döneminde Nelsson ya da Abdülkerim'den biriyle yollarını ayırması halinde yeni bir stoper almayarak Metehan Baltacı ile yola devam edeceği de gelen bilgiler arasında. Hakim Ziyech için Galatasaray'a dev teklif. Galatasaray'ın Chelsea'den kadrosuna kattığı Hakim Ziyech'e Suudi Arabistan'dan yeni bir teklif geldi. Sezon başında opsiyonu kullanılarak takıma katılan Ziyech, teknik direktör Okan Buruk'un oynatmak istediği baskılı futbol anlayışına bir türlü uyum sağlayamadığı için gönderilecek futbolcular listesinin başına yazıldı. Fransız basınında çıkan haberlere göre Suudi Arabistan ekiplerinden El Şabab, sezon sonunda boşa çıkacak faslı kanat oyuncusu için Galatasaray'a yedi milyon euro önerirken Hakim Ziyech'e de iki yıl için yirmi milyon euro net maaş önerdi. İngiliz liginden bedelsiz kiralandıktan sonra opsiyonu devreye giren Hakim Ziyech Galatasaray'a yine bonservis bedelsiz imza atmıştı. Galatasaray'dan Mario Pasalic hamlesi.
Teknik direktör Okan Buruk'un transfer raporu doğrultusunda kış transfer sezonu için çalışmalarını sürdüren Galatasaray, kadrosunu güçlendirmek için kolları sıvadı. Cimbom'un on numara transferi için birçok alternatifi listesine yazdığı biliniyor. Sarı Kırmızılıların bu pozisyon için listesine eklediği yıldızlardan biri de İtalya'dan. Atalanta'da forma giyen ve sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Mario Pasalic, Galatasaray'ın radarına takılan son isim oldu. otuz yaşındaki futbolcu sözleşmesinin bitmesine kısa bir süre kala devre arasında İstanbul'a indirmek isteyen Galatasaray, Hırvat oyuncunun menajeri ve kulübüyle görüşmelerde önemli mesafe kat etti. Güncel piyasa değeri on üç milyon euro olan Pasalic, iki bin yirmi bir yılının sonlarında yirmi sekiz milyon euroluk değere ulaşmıştı. Galatasaray'dan Asensio hamlesi. Galatasaray'da devre arası transfer harekatı için Fransa'ya hareket etmeye hazırlanan yönetim, Paris'te mesaiye başlayacak. Sarı Kırmızılılar Paris Saint-Germain forması giyen Marco Asensio'yu transfer listesine aldı. Avrupa'da birlikte zafere uzanmak isteyen Galatasaray, Asensio hamlesiyle ses getirmenin planlarını yapıyor. Yıllarca Real Madrid forması giyen İspanyol oyuncu iki bin yirmi üç yılı yaz transfer tahtasında Fransız devine imza atmıştı. on numara ve santrafor bölgesinde oynayan yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri yirmi milyon euro. İspanya milli takım formasıyla otuz sekiz kez boy gösteren Asensio ülkesi adına sekiz gole imza attı. Galatasaray'a dev servet. Galatasaray Mağazacılık A Ş halka açılıyor. Başvurunun önümüzdeki yıl yapılmasının planlandığı ve kabul edilmesi durumunda iki bin yirmi altının başında da hisselerin yüzde kırkının satılacağı öğrenildi. Sarı Kırmızılılar halka açılması halinde üç milyar liranın üzerinde bir gelir elde edecek. Galatasaray Kulübü'nün genel kurulu üyeleri bunun gerçekleşmesi durumunda Florya'yı beklemeden Bankalar Birliği'nden çıkılabileceğini ifade etti. Bilindiği gibi Galatasaray'ın Bankalar Birliği'nden çıkmak için gereken rakam yaklaşık iki buçuk milyar lira. İtalyanlar Nelsson'un peşinde. Galatasaray'ın Danimarkalı yıldızı Victor Nelsson Avrupa'nın önemli kulüpleri tarafından adım adım takip ediliyor. Sarı Kırmızılıların yirmi altı yaşındaki stoperini İtalya Ligi ekiplerinden Fiorentina transfer etmek istiyor. Nelsson'u tribünde izleyen İtalyanların devre arasında Galatasaray'ın kapısını çalması bekleniyor.
Cimbom'da Davinson Sanchez'in gölgesinde kalan tecrübeli oyuncunun da devre arasında takımdan ayrılmaya sıcak baktığı öğrenildi. Galatasaray'ın tecrübeli stoperini sadece Fiorentina takip etmiyor. La Liga temsilcisi Real Betis'in de Ocak ayındaki transfer döneminde Victor Nelsson için hamle yapacağı konuşuluyor. Galatasaray'ın Nelsson'un satışından beklentisi on beş milyon euro. Danimarkalı stoperin Galatasaray'la olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yazında sona erecek. Galatasaray'da ayrılık. Geçtiğimiz sezon Sacha Boey, bu sezonda Kerem Aktürkoğlu gibi önemli satışlar yaparak kasasına bonuslar dahil elli milyon euroya yakın bir bonservis geliri koyan Galatasaray yine önemli satışlar yapacak gibi görünüyor. Kadrosundaki birçok isim için transfer teklifleri alan Sarı Kırmızılılara en yüksek bedel Barış Alper için teklif edildi. İngiliz basınından Sky Sports, Galatasaray'ın milli futbolcusu Barış Alper Yılmaz için yapılan teklifi paylaştı. Habere göre Bundesliga temsilcisi Eintracht Frankfurt, kış transfer döneminde Barış Alper Yılmaz için Galatasaray'a yirmi dört milyon euro önerecek. Almanların milli yıldızın transferi için ilk teklifi kabul edilmezse yirmi yedi milyon euro seviyelerine kadar çıkabileceği de aktarılan bilgiler arasında. Güncel piyasa değeri yirmi bir milyon euro olan Barış Alper'in Galatasaray'la iki bin yirmi yedi yazına kadar sözleşmesi bulunuyor. Galatasaray Yunus Akgün'le anlaştı. Galatasaray'da attığı gollerle ve gösterdiği performansla taraftarın sevgilisi haline gelen Yunus Akgün de yeni sözleşme için masaya oturulacak. Daha önce iki kez Adana Demirspor'a, geçen sezonsa Leicester City'ye kiralık olarak giden Yunus bu sezon sarı kırmızılı formayla patlama yapmayı başardı. Kerem Aktürkoğlu sonrası ilk on birde formayı alan Yunus Akgün, Galatasaray'da sezonun yükselen yıldızlarından biri olmayı başardı.